Vurduk. Bu da çok çok güzel bir hayvan. Minyon. Bu kuşta sıkıntı yok. Sıkıntı onda var. O, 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 o kuşta var. Yani onu fark ettik. Tecrübeyle e, sabitledik yani. Bu kuşta sıkıntı yok. Dişi. Sıkıntı sıkıntı şeyde var.
on bir kanat yani.
Bak şu kuşun güzelliğine bak.
Güzelmiş abi ya. Ben de videoyu kesmişim. <laughs> Ben sandım ki çekiyor.
Ne ara?
<laughs> Vallahi. <laughs> Ne alam? <laughs> Gerçekten ha. Ne olsun, sorun değil.
Nereden kesmiştin?
Hani on bir kanadı gösterdik ya millete.
He.
O tutmadı, <laughs> olmadı.
Yok ya.
Allah.
Hayır.
Neyse hayırlısı. Demek ki olmayacak.
E o ikin, ikin, ikincisi de mi tutmadı?
dört beş tane video yaptık ya. Hepsi var. Ama senin bana.
Nana bu bu şunu on dört kuyruk saydık ya.
Ya o, o tutmamış işte. Onu yapma.
He.
<laughs> Ben sandım çekiyor. Meğerse kapatmışım biliyor musun? Hani sen ses gitmesin ya.
He, neyse.
İçeride konuşuyor. Sorun değil. Şu, şu an çekiyor. Ama güzel. Emin. Sen bana o ka, kaç dakikalık o videolar?
Hangileri?
Sendeki videolar. Hani o, o oynayan şampiyonların videoları.
üç üç dakika, beş dakika.
Tamam. İkisini atıyorsun. Kaç tane varsa ben montalarım. Tamam.
Tamam inşallah.
Ben kaçayım eğer müsaaden olursa. Bu kadar yeter.
Tamam. İşte kuşu indirebilirsiniz. Bilseydik öbürünü atardık, kuş mübarek. Hem
<laughs> Uçması tuttu. Hem bir şey yapmıyor hem tutmuyor.
hem doğru düzgün istediğimiz gibi bir şey.
Uçmadı. Evet arkadaşlar, kuşçuluk işte böyle. Çok değerli bir arkadaşım benim gibi vahşi hayvanı romantik cazibeli kıymetli bir, yani paha biçilmez bir arkadaşın gelirsen de kuş iş, e, izlemeye atarsın kuşunu, kuşun da oynamaz, böyle mahcup olursun.
Yok ben e,
Ya sen utanacağına kuş utansın Emin abi. Arkadaşlar demin çekmeyi unuttuğumuz kuşlar bunlar. Bunlar on bir kanat çift taraflı, ben kendim gördüm. on dört kuyruk. Bunlar Gökmen abinin bahsettiği kral kuşlar.
Zafer abi sen sen bunu kapat, onu onu tekrardan alalım.
Bu...
O, o gösterdim ya.
Çekime başladık. Action arkadaşlar. Emin kardeşim size göstermek için özel kuşları tekrar içeri atacak. Bakın arkadaşlar. Evet başladım.
Başladın mı şey çekimi?
Başladım. Bu kuş Gökmen abiden gelme.
Yok, bunların benim aldığım aldığım yavrular bunlar.
Tamam. Kimden aldı?
Gökmen abiden almıştım bunlar.
Tamam. on dört kuyruk on bir kanat diyorsun değil mi abi?
Evet, evet.
Ha, açabilir misin şunu? Arkadaşlar. Şu Sayabilirsiniz. on dört kuyruk, on dört, on dört telek yani.
Evet.
Ha. Peki erkeği al, bunu kanatlar kesik, şimdi sayamayız.
Evet.
Ha.
Bunun, bunun...
Tamam. Şimdi deminki erkeğe getir. Arkadaşlar ben ben kendim de saydım. Sen de geç kızım.
Ben bu kuşu uçurdum, izledim, gördüm.
Kendin uçurdun.
Ee, kendim izledim.
Nasıl abi?
Bu, bu kuşu bu kuşu denedik.
Güzel.
Beğendim.
Arkadaşlar bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu taraftan da tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hayvan şey oldu. Sen telefonunu al abi. Ben buradayım. Biraz bunlar. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Emin abi. Herkese selam.
Ecmaîn olsun. Herkese selam. Dediğim gibi bu e, şu, şu anki havada olan
Şunu da abone yap.
<laughs> uçan uçan kuşun e, damarını durdurdum. Yani bunlardan e, bir daha almayacağım, üretmeyeceğim.
Ama bunlar
Onu onu denedim. O başka bir şeydi.
bak Gökmen abi bu videoya bakacaktır. Ben açık ve net söyleyeyim. Gökmen abi geçen bana dedi bu senin mavi kuvvetlerinden bir erkek. Bunu al dedi. Hatta o erkek o erkeği bize verdiğinde kime vermişti biliyorsun. İsmini söylemiyorum burada.
Evet, evet.
Bir sene iki senedir orada kaldı. Ben o erkeği getirdim. Kendi orijinal mavilerime kırdım. İnan ki altında kemik kıran çıktı. Yemin olsun kuşun videosu da var. Bak yalan söylemiyorum. Kuş indi direkt makas attım. Bunun gibi değil ha. Vurdukça
Evet.
yukarı, vurdukça yukarı, vurdukça yukarı direkt makas attım. Niye Emin abi? Yani Gökmen abinin söylediklerini yabana atmamak gerekiyor.
Evet.
Ha mesela bunlar da eminim ki güzel kuşlardır yani.
İşte e, ben kendi denemedikçe, uçurmadıkça ben kuşa şey yapmayacağım.
Karar vermiyorsun.
Ama,
Ben de gözümle görmeden inanmıyordum.
ama şu an bu uçurdum mesela, gördük.
Hatta
Bundan birkaç çift aldık. Bundan dedik tamam, onu kestik. O olmadı, bu tutmadı. Şimdi bir tarafı kaldı. Bu on bir kanat tarafı var ya.
evet.
Bu ayrı. Şimdi bunu deneyeceğim.
Evet.
Bir sene e, bu olursa, istediğimiz gibi olursa devam edeceğim.
Yani tavsiyen nedir? Fazla oynadı mı oynadı, oynamadı fazla uğraşmaya gerek yok.
Uğraşmayacaksın abi. Ha, ha kuşta e, bazı özellikler görürsün.
Yani kuşlarla. Tamam.
Bazı kriterler görürsün.
Onun da onun da tabanın olması gerekiyor.
Heh, heh.
Kuşçuluk tabanın anlayabilmen için.
E, bazı güzel böyle kriterler gördüğün zaman hadi dersin bu kuşun üzerine ben e, çalışayım.
Dururum biraz, sabrederim.
Ama kuşta gezme yoksa Hiç uğraşmayacaksın.
Gezme yoksa.
En mühim şeylerden bir tanesi kuşta gezme.
Duydunuz arkadaşlar.
Kuş gezecek, kaybolacak. Kuş kaybolmuyorsa, gezmiyorsa inan ki o, o kuşun şey aynı.
Bitirir kendini. Sen bunu mu diyordun? İzledim.
Ya inan bu kuş bir senedir ben şey yapmamışım.
Bak vuruşu görüyor musun? Vuruşu.
İnan
Sana dediğim vuruş işte bu. Kemik kırma.
inan bir senedir ben bu, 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 bu kuşu hiç ne, ne uçurma ne şey etme.
Abi kuşu getirelim ya. Nasıl ki ben kaldırmadım ha.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gelir değil mi abi?
O, a, gelir gelir.
Emin abi ben kapatacağım.
Dur bir şey söyleyeyim. Bir kuş gezecek. En, en büyük e, faktörlerden bir tanesi bu. İkincisi kuşta atma olacak. Kuş atacak. Hedefi gördüğü anda hedefe çalışacak. Yani
Sıkma mı diyorsun? E, pike mi diyorsun?
ya sıkma da olur, pike de olur ama hedefe doğru bir atış olacak kuşta. Atıştan sonra fışkırdı mı kuş o
Her zaman iyi çıkıyor. Buraya gel de kuş insin abi.
o, o, o kuşta fazla yapışma e, riski olmaz.
Vay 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 vay.
Ama ama bir kuş mesela böyle yavaş yavaş kadife kadife geliyorsa o kuşta e, yapışma şeyi olur. E, sıkıntısı o, olabilir.
Harmanlama demiyorlar mı ona?
Yani yani her her kanda soyda olmuyor da. Mesela bazı kuşlar var. Hedefe geliyor mesela ineceği zaman bir takla vurup düşüyor yere.
Evet.
O kuşlarda yapışma riski çok fazladır. Yani belki o an o, o zaman da yapışmıyor ama
Peki sana göre bir kuş kaç metrenin altına gelmesi idealdir?
bir kuş üç metre, yani bir metreyle üç metre arası oynaması lazım.
Ha, gelmesi lazım.
Yani yani
Bir metrenin altına düşerse yapışma e, ihtimali vardır.
yok, eğer ki fışkırmalı geliyorsa, atmalı, pikeli, fışkırmalı geliyorsa o, o kuş hayatta yapışmaz. Niye? Çünkü geliyor, fışkırması zaten dört beş metre gidiyor.
Dalıyor, kalıyor. Onlarda da taban olmuyor.
He?
Onlar taban, taban tokatı, onlarda da taban tokatı olmuyor. Yani dalıyor, tamam atlıyor, böyle kalktığında sonra bir tane vuruyor, giriyor. Taban tokatı yok.
Tamam, onun onun ya işte bazıları mesela geldiği gibi vurup gidebiliyor.
Ona ben taban, taban tokatı demiyorum. Tamam.
Bazı soylar gelip dalıp çıkıp ondan sonra tabanı çevirip gidiyor. Bazıları da böyle yavaş yavaş ağır ağır narin narin gelir, tabanı vurur, fışkırır.
Vurur, fışkırır.
Bu o kuşlar da mesela çok deparlı oluyor mesela.
Tutuluyor. Çok deparlı. İşte benim beyaz öyleydi biliyor musun?
Tabanı tabanı vurduktan sonra kuş ne, ne yapıyor?
Bak be, beyaz önceleri yap, yapışıyordu.
Şeye geçiyor. Kurba geçiyor.
Yani yapışma değil de bazen bir takla vurup iniyordu. Bazen gelirdi hop inerdi falan filan. Ama
Bazıları kustuktan sonra düzeltiyor. Mesela ilk ilk
işte düzeldikten sonra gelirdi bir vururdu fışkırırdı.
evet, evet. Ya işte bu kuşçuluk e, dedim ya, tecrübeyle,
Deneni, deneyim meselesi. Deneyim.
deneyimle düzenli yapmak lazım. Yani salkaraya e, yapmamak lazım. Aldığın, yani yaptığın işten e, zevk alman lazım. Böyle düzenli. Bir de az kuş. Az kuş. Az ve öz.
Valla e, dünyanın en güzel hobisi abi bu kuşçuluktur.
Ya işte
Ben çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim. Dün yine birkaç yorumlar, bilmiyorum benim kanaldaki yorumlara bakıyor musun? Adam kuşçuluğu bırakmış, çocuklukta biraz yaşamış. E, yazıyor diyor ki ya e, Kral Kuşçu abi e, senin sayende tekrar kuşçuluğa başlayacağım diyor. İnan ki o kadar yani sevindim. O kadar ki duygulandım. Anlatamam Emin abi.
evet.
Yani e, şimdi kötü bir şey mi yapıyoruz?
Ya dedim ya, eğer doğru yaparsan, doğru insanlarla yaparsan, şimdi her şeye e, yani yerli yerinde yapmak lazım. Yani tamam bunu e, kuşçuluk hobin varsa kendini sürekli bu işin üzerine e, vermemen lazım. Yani evine zaman ayırman lazım.
Tabii yani bunu zaten hobi hobi olarak görüyoruz biz.
Eğer ki yani dünyada ne olursa olsun bir iş seni ibadetinden alıkoyuyorsa o hayırlı bir iş değildir.
Aynen, aynen.
O, o iyi, iyi bir iyi bir şey değildir o.
Eyvallah.
Yani senin yaptığın hobin, senin yaptığın işin seni ibadetinden alıkoymaması lazım.
Ben
Bu bu en büyük en büyük.
bak bunu Emin, Emin kardeşim, bunu nereden anlıyoruz? Cuma saati geldiğinde Allah ne diyor? Cuma günü diyor. Bütün işlerinizi bırakın diyor.
Evet.
Camiye gidin diyor.
Evet.
Hani tut ki biz yani eğer ki mesela ben bu hobi için namaz kılmıyorsam veya beni Allah'tan alıkoyuyorsa
Yani yani onun için yani her şey yerli yerinde yapmak lazım. Zaten sürekli bu işin üzerine duran bir insan kolay kolay iyi bir kuş çıkaramaz. Çünkü sürekli vaktini, zamanını, şeyini kuşun üzerine şey yaptığı zaman yapmaz.
bocalar yani.
Ama biz biz ne yapıyoruz? Ee, boş vaktimizde, boş zamanımızda, işte vakit fırsat bulduğumuz zamanda geliyoruz. Hem biraz e, işte Zevkini alıyoruz. Ondan sonra ailemizin, çoluk çocuğumuzun yanına gidiyoruz. E, işimize, gücümüze bakıyoruz. Bu ekstra insanı rahatlatan, böyle işin stresini, şeyin stresini alan bir şey.
Ya zaten bu bir alan.
Yani biz o, onun için yani.
Evet.
Mesela akşam işten geldiğin zaman yemek yiyorsun, çayını alıp şurada oturup e, bir, bir yarım saat, e, bir saat kuşlar izlediğin zaman ne oluyorsun?
Çayını alıp
O yorgunluğunu, o stresini atmış oluyorsun.
her şey gidiyor.
Yani bu öyle güzel.
Aynen.
He, hafta sonları olsun bir arkadaş, e, kardeşin yanına gittiğin zaman e, orada bir çay biraz muhabbet ettiğin zaman öyle çok güzel. Herhalde öbür kuşumuz e,
Atmaca mı aldı?
bilmiyorum.
Sen niye ben, benim yanıma gelmiyorsun hiç?
He?
Benim yanıma niye gelmiyorsun?
Abi vakit fırsat bulamıyoruz işte. Olsa
E, diyorsun ya hafta sonları başka arkadaşlar <laughs> yanına.
işte yani vakit fırsat olduğu zaman
Eğer şeyin müsait, e, müsait olursan bir gel. Sana hem kuşları gösteririm hem de uçan kaçanımız var ya.
inşallah inşallah fırsat vakit bulduğumuz zaman
Nerede <laughs> geliyor lan sen? Ha, bu, bu, bunu sen attın.
evet,
Abi söyleyeceğin son kez bir şey var mı? Kapatalım artık çünkü yarım saat kaldı oruca, aa, iftara.
her şey her her şey e, kuş değil.
Gönül...
Yani saygı, sevgi, dostluk çok önemli. Bu işte eğer ki sürekli dost kalmak istiyorsanız, arkadaş kalmak istiyorsanız, yani hepimiz için, benim için de e, geçerli, dürüstlük. Yani dürüstlük olduğu zaman Allah'ın izniyle ip hiçbir zaman e, kopmaz. Bir de her şeyi kuş değil. Yani dostluk, saygı, sevgi, arkadaşlık çok daha önemli.
Yani ne diyor? Diyor arkadaşlar. Diyor Allah'ı bilin bir, namaz kılın iki, <laughs> oruç tutun üç, <laughs> üç, hacca gidin dört.
<laughs> En en önemlisi o.
<laughs>
En önemlisi bize kalacak dünyada ve ahirette insana mutluluğu, huzuru, aile düzeni, yani sevgisini veren o.
Aynen, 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 aynen. Her şey oradan geliyor aslında, biliyor musun?
Eğer o, o olursa her, her şey olur.
Demin sen yok ya, zaten onu anlattım.
He.
Geçenlerde birisi bana yazmış, benim takipçilerimden birisi. Diyor ki e, senin kuşun oynar abi dedim, diyor bana. Ben dedim nereden biliyorsun? Yani öyle bir şey. Abi çünkü senin kalbin temiz. Allah kalbi temiz olanın kuşunu oynatır.
Allah razı olsun.
Bak düşündüm taşındım. Ya bu kuş Allah'ın hayvanı değil mi? He. Bu programlı. Allah dilerse oynar.
Aynen.
E çünkü sen onunla mutmain oluyorsun, tatmin oluyorsun. Allah dilerse
Dilerse olur.
Dur dur, Allah dilerse yanındaki merkep zırlar sana o turşuyu sattırmaz. Değil mi? Bu sefer de ellerini açarsın, dersin ki Ya Rabbi ben hangi günahı işledim diye ki bu affedersiniz eşek rahat durmuyor da bana sıkıntı veriyor. Ha, demek ki o hayvandan da sen huzur almak istiyorsan kalbinin temiz olması gerekiyor.
Her şeyde öyle. Her şeyde öyle. Yani yaptığın işte, dostlukta.
Arkadaşlar biraz bam telinden vurduk. Ben bu adamın yanına geldiğim zaman bana fiş takılıyor. <laughs>
<laughs>
Da biliyor muyum? Evet. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Söyleyeceğim bir şey var.
Selamette kalın. Allah e, e, hepinizden, hepimizden razı olsun inşallah. E, herkese buradan saygılarımızı, sevgilerimizi, selam, selam, selamlarımızı yolluyoruz.
Gel lan sen de çekeyim. Hatıra kalacak. İstemez. Ha, bu da bu da kargacı.
Bu da Muhammed.
Bana kargacı diyor. Şu şuna bir bakın Allah aşkına. Ömür boyu kalacaklar. Bir bak. Kral Kuşçu T V'de kalın de. Arkadaşlar. Hey. Abi ben bunları hemen götüreyim. Şampiyonun yavruları. He?
Bunlar
Şampiyon mu? Vallahi de.
aynen, aynen.
Vallahi de.
Vallahi onun o, onun şeyleri.
Tamam.
<laughs>
Abi hediyemizi aldık. <laughs> Allah razı olsun. Tamam.
Bak
Tamam tamam.
bak e, bak bunlar da şampiyonun kardeşinin ve kızının yavruları.
Direkt mi kuşlarımı altına atacağım? Tamam. Bunlar senin, öbürleri benim. Arkadaşlar duydunuz zilin sesini çekimde direktmen bir çift yavru alıyorum. Götürüyorum. Allah razı olsun.
Ben ben artık e,
Emirban.
Onu pemez.
bu, bunların üzerine gidiyorum inşallah. Sadece sadece
Evet. iki tane tepeli yavrumu getir. Sen söyle. Bir şey söyleyecek mi lan?
İstemiyorum.
Kargacı. Eve gideceğim hadi.
Hadi.
Hadi beni kovuyor arkadaşlar.
<laughs>
Enes nerede ya?
ya
Selamünaleyküm. Kral Kuşçu T V.
benim benim şeyi eczaneyi de çek.
YouTube'da.
Bak şurada gizli eczanem var benim.
E, ezanı ya o çeke çeke bitiremedik senin malikaneyi.
<laughs>
Çok büyük. Arkadaşlar bak. Görüyorsunuz. Her ilaç var.
O Mirki O Demir kedi.
Bir şey daha söyleyeceğim.
O Demir kedi.
Hangi hangi ilacın neye iyi geldiğini e, bilmek bilmek önemli değil.
Nasıl anlarız?
Önemli olan kuşu hastalandırmamak. Yani yani e,
Önceden. Tamam. O bilgileri alalım.
ben bunun şeyini ettim, tecrübesini ettim. Yani inan artık yani kuşlarıma aşı olsun, yani ilaç olsun, o tür şeyler hiç vermiyorum.
Bir, temizlik.
Birincisi az kuş.
Az kuş temizlik.
Yani yani kümesin kaldırabileceği bileceği kadar. İkincisi bak ben her şeyi E, suyu nereye koymuşum mesela? Görüyor musun?
Toz almasın su. Evet ama
Görüyor musun? Toz almasın, pislik pislik şey almasın diye bak şuraya özel özel bir yer yapmışım.
evet.
Görüyor musun? Mesela damızlıkların ayrı otomatik şey var. Görebiliyor musun?
Gör, gördüm onu çektim. O hepsini çektim.
Yemini. He.
Yeni.
Ee, mesela e, şişe olduklarında e, aç aç kalmasınlar, yavrular şey olmasınlar diye gidip oradan şey oluyorlar. Bu bazen geç geliyoruz.
Tamam Emi. Millet bekliyor aşağıda.
<laughs> Müşterilerimiz, müşterilerimiz gelmiş.
<laughs> Çekince onlar kaçıyor.
Allah razı olsun.
Tamam.
Ee, bize
Sen bize bu fırsatı verdiğin için Allah senden razı olsun kardeşim.
cümlemizden cümlemizden razı olsun.
Kapatıyorum. Selam aleyküm. Ebeden ve daimen.
İnşallah bir dahaki sefere
Kral Kuşu T V'de kalın. Bizi yorum atın. Abone olun. Selam aleyküm ve rahmetullah.
aleykümselam ve rahmetullah. İtti itti itti. Ay maşallah bir metre. Ersin maşallah de.